Göz sağlığımı ihmal etmiyorum diyorsanız ekran başına. Göz tansiyonu nedir? Hangi belirtileri gösterir? Göz tansiyonu en çok kimlerde görülür? Tedavisi nasıl yapılır? Göz hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Levent Alimgil anlatacak. Az sonra Yaşam Sağlıkla Güzel'de.
Anlamadı. Anlamadım.
Evet, evet. Yani. <laughs>
Hayır, ben bitti zannettim programı.
Yok, daha program devam ediyor. Sizi yorumlamıyorum.
Nasılsınız? Siz ne profesörüsünüz?
Teşekkür ederim. Nasılsınız?
Bak neler
Göz.
<laughs> Ay,
öğreniyorum ben.
<laughs> Göz hastalıkları.
gözümden yaş geldi.
Göz.
Efendim Profesör Doktor Levent Alimgil, göz hastalıkları uzmanı, göz tansiyonunu konuşacağız.
Evet.
Var mıdır göz şikayetiniz Ayla Hanım?
Yok, katarak yapmalıyım çünkü daha iyi görmeye başladım. Şimdi doktora diyorum ki ben çok iyi görüyorum biliyorsun.
Hı hı.
<laughs> Katarakta büzülür yani, böyle yaparsın iyi görmek için. Bana diyorlar ki gözlüksüz nasıl görüyorsun? Katarakt olacağım dedim onda.
<laughs> Evet.
Doğru.
Olmam lazım artık.
Peki göz tansiyonu olarak bilinen glokom aslında terim olarak, ama biz onu göz tansiyonu olarak daha çok halk arasında kullanıyoruz.
Evet.
Nedir? Nasıl bir rahatsızlıktır?
Şimdi glokomun klasik tanımı göz içi basıncının yükselmesiyle birlikte gözün beyinle bağlantısını sağlayan görme sinirinin hasar görmesi. Dolayısıyla klasik tanım dememizin sebebi de şu, çünkü her göz tansiyonu yükselen hastada bu hasar meydana gelmiyor. Her göz tansiyonu normal olan hastada da glokom değil diyemezsiniz. Bazı özel glokom tipleri var.
Hı hı.
Tansiyon normal olsa dahi görme sinirinde hasar meydana geliyor. Ve belli risk gruplarındaki kişilerin ve belli bir yaştan sonraki kişilerin çok düzenli göz tansiyon takiplerini yaptırmaları gerekiyor. Çünkü toplumda çok sık görülen bir hastalık.
Peki
Ne görüyor böyle şeyler görüyor. Hepsi o göz tansiyonu mudur yoksa uyduruyor muyuz biz?
Şimdi <laughs>
Bazı böyle sinekler geçiyor önünden diyorlar.
yok, onun göz tansiyonuyla alakası yok.
Ha, ne o?
Göz tansiyonu ne yazık ki çok sinsi bir hastalık.
Ya nasıl anlayacağız yani?
Onu ancak biz anlıyoruz.
Nasıl anlıyorsunuz?
biz bir şey ya başımızda bir dönme, bir karartı, bu tip şeyleri yok mu?
<laughs> Hayır.
Baş ağrısı ya da?
Şimdi bir klinik tipi var. Yüksek, çok yüksek basınçta seyreden açı kapanması glokomu dediğimiz tip.
Hı hı.
Bu tipte çok gürültülü semptomlar, belirtiler var. Ama bu çok sık görülen bir tip değil. Esas kronik tipi dediğimiz primer açık açılı glokom diye adlandırdığımız tipi son derece sinsi bir hastalık.
Hı hı.
O kadar yavaş ilerliyor ki bu yavaş ilerlerken de bunu hastanın herhangi bir şekilde görme sinirindeki hasarın, onun görsel fonksiyonlar üzerine olan etkisini fark etmesi mümkün değil.
Dolayısıyla bu ancak rutin muayeneler sırasında anlaşılabiliyor. O yüzden de risk grubu 40 yaşından sonra, 40 yaşından sonraki popülasyonda yaklaşık %1, 1,5 civarında görülüyor. Çok sık bir prevalans değeri bu. Dolayısıyla 40 yaşından sonra giderek artan sıklıkta da görüldüğü için ve çok da sinsi bir hastalık olduğu için mutlaka çok düzenli takipleri gerekiyor insanların.
Mesela 6 ayda bir mi? Nasıl mı?
Şimdi bizim önerdiğimiz normal herhangi bir risk grubunda olmayan hasta yılda bir mutlaka göz tansiyonu kontrolü.
Ama kaç yaşından sonra mesela?
40 yaşından sonra.
40 yaşından sonra.
40 yaşından sonra. Risk grubu dediğimiz gruplar var. Örneğin ailesinde glokom hastalığı olan. Çünkü bunun genetik bir özelliği olduğunu biliyoruz.
Evet.
Tam genetik geçişi kanıtlanmamış olsa da genetik bir özelliği olduğunu biliyoruz. O yüzden onlar daha sık kontrol altında olmak zorundalar. Miyop olanlar, miyopide biraz daha sık karşımıza çıkıyor. Bu tip risk gruplarına sahip olan hastalarda biraz daha sık takiplerin yapılması gerekiyor.
Hı hı. Peki daha çok kimlerde görülüyor? Hani özel bir sebebi var mıdır olma sebebi?
Hı hı. Şimdi bir kere glokom doğumdan ölüme kadar görülebilen bir hastalık. Çünkü doğumsal tipleri de var.
Hı hı.
Bebek doğduğu anda göz tansiyonuyla doğabiliyor. Bir takım gözün yapılarındaki gelişim problemleri sebebiyle göz tansiyonu yüksek olarak doğabiliyor. Burada hep biz bu tip konuşmalarda veya öğrencilerimize anlatırken şunu ifade ederiz. Önemli olan çocuk doğduğunda çocuğu ilk gören kadın doğum, çocuk hastalıkları hekimi arkadaşların çok dikkatli olması. Çocuk doğduğu anda eğer göz bebeklerinde, gözün siyahında normalde görmeye alışkın olduklarından daha farklı bir görünüm varsa, bir matlık varsa, göz daha büyük gözüküyorsa gözlerine, yani normal bir bebeğin gözünden daha büyükse, o zaman mutlaka bizlere danışmak durumundalar. Çünkü daha doğduğunda bebek glokomlu olabilir ve hemen müdahale etmek gerekiyor.
Hemen müdahale ediliyor mu?
Hemen daha...
Yani daha taburcu olmadan hastaneden hemen.
Belki de öyle. Evet, belki de öyle.
Ay, daha küçücük minicik.
Evet.
Yani peki ailede olmasa bile de olabiliyor mu çocuklar?
Ay çok mu?
Olabiliyor, olabiliyor.
Yani o zaman da tabii diyorsun ki ne yapacaksın? Hani.
Evet, Allah'tan çok sık değil. Yaklaşık 10 bin, 15 bin canlı doğumda bir görüyoruz konjenital glokomu.
Hı hı. Peki sonrasında bebeğin ne kadar sürüyor operasyonu? Uzun mu?
Operasyon çok zor ve uzun bir operasyon değil.
Bayıltılıyor mu?
Tabii ki genel anestezi altında yapıyoruz. Yaklaşık bir 20 dakikalık, 25 dakikalık bir operasyon.
Hı.
Fakat ondan sonrası çok önemli. Yani operasyonu yapmakla bitmiyor iş. Onun takibi çok önemli. Bebeklerde doku reaksiyonu, bizim yaptığımız cerrahi müdahaleye dokunun verdiği reaksiyon erişkinden, yaşlı hastadan tabii ki çok farklı.
Onların takipleri, bizim o göz tansiyonunu düşürmek için açtığımız kanalın çalışırlığı, onun devam ettiği, edip etmediği sürekli takip edilmek zorunda. Tabii bunları da çoğu kez yine genel anestezi altında uyutarak bebekleri muayene ediyoruz. Ama o çok güzel bir duygu. Bunu çok sık yaşadık. Yani doğduğu anda konjenital glokomlu olup sonra okula yolladığımız ve artık hiçbir problemi kalmamış
Ay ne güzel.
Maşallah.
bebeklerimiz var. O kadar güzel oluyor ki.
Alkış. Vallahi.
Bir de çok önemli bir şey. Sonrasında peki tutun ki hastanede tanı konamadı ve fark edilemedi, işte ihmal edildi. Sonrasında ne kadar geç olursa o kadar zor mu onun tedavisi?
Hem tedavisi zor hem de tabii ki verdiği hasar kalıcı.
Hmm.
Yani geri getiremiyorsunuz.
Sonra tedavi olması da bir işe yaramıyor mu?
Yani eğer hasar çok ileri seviyedeyse, örneğin görmesini ileri derecede kaybetmiş, ışığını kaybetmiş, ışık hissini kaybetmiş bir gözde tabii ki yapacak bir şey yok.
Hı hı.
Çünkü bu bir sinir dokusu sonuçta. Sinir dokusunun kendini yenileme şansı olmadığı için oluşan hasar geri dönmüyor.
Evet.
Bizim yapabildiğimiz hasarı tespit ettiğimiz seviyede hastalığı durdurabilmek, daha ileri seviyelere ilerlemesini engellemek.
Hı hı. Peki risk değil, risk faktörleri. <laughs> Risk faktörleri var mı bu rahatsızlıkta?
Şimdi dediğim gibi en önemli risk faktörü yaş. Çünkü bu primer tip dediğimiz tip ve en sık görülen glokom tipi 40 yaşından sonra giderek artan sıklıkta görülüyor. O konuyu biraz daha açalım bu işin ne kadar önemli olduğunu vurgulamak için. Bakın, yaşamınızda 40 yaşının üzerinde tanıdığınız 100 kişiyi düşünün. Bunların 2 tanesi glokom. Biliyorlar veya bilmiyorlar. 60 yaşının üzerinde olan kişileri düşünün. 60 yaşının üzerindeki kişilerde 3,5-4 tanesi glokom. Biliyorlar veya bilmiyorlar.
Bilmiyorlarsa ne oluyor?
Bilmiyorlarsa o görme siniri yavaş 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 hasarlanıyor ve artık görme azalması noktasına geldiği zaman ne yazık ki zaten yapacak bir şey kalmıyor.
Anlıyor.
Çünkü görme siniri büyük oranda hasarlanmış oluyor. Onun için rutin takipler, o 40 yaşından sonra düzenli takipler son derece önemli bu konuda.
Ama mesela 40 yaşından önce ne yapılması lazım gözle ilgili?
Şimdi o genel göz sağlığı ile ilgili herkesin kendi şikayetlerine, problemlerine göre genelde yılda bir takipler ama başka hastalıkları olan, başka problemleri olan kişilerde çok daha sık görebiliyoruz tabii ki.
Senede bir falan mı bak? Hı hı. Peki göz tansiyonunda çeşitleri var mı yoksa tek bir tip mi?
Dediğim gibi bütün yaşam boyunca görülebildiği için yaşamsal görülüş periyotlarına göre doğumsal glokomlar veya işte ergenlik çağı civarında görülen juvenil glokomlar veya ileri yaşlarda görülen basit glokomlar gibi değişik tipleri var. Çok fazla klinik tipi var. Gözün başka hastalıklarıyla, örneğin gözün içindeki iltihaplarla, üveit dediğimiz iltihaplarla birlikte olan glokom tipleri var. Çok geniş bir spektrum.
Hı hı.
Ama burada özellikle belki vurgulanması gereken bu kronik açık açılı glokom dediğimiz en sık görülen glokom tipi, göz tansiyonu tipi. Bu toplumda çok sık görülüyor gerçekten ve o yüzden bunun hiç ihmal edilmemesi lazım.
Yani ama belki de haberleri yok, görülüyor ama dediğiniz gibi
Evet. Şimdi burada mesela yine şöyle birkaç tane anekdot belki söyleyebilirim size. Birçok hasta görmesinin azaldığını hissettiği zaman yani yaşım da ilerledi demek ki katarakt oluyorum diye düşünür ve
olabilir gibi düşünebilir.
Ben mesela.
Ama
<laughs> yani biraz daha bekleyeyim, görmem azalsın, nasıl olsa katarakt ameliyatı olacağım diye bekler ve bize geldiğinde aslında kafasında programlanmış olarak katarakt ameliyatı olmak üzere gelir. Halbuki bir bakarız ki katarakt değil, glokom. Glokoma bağlı görme kaybı olmuş ve çoğu kez de işten geçmiş olur. Onun için dediğim gibi rutin takipler çok önemli. Ben hep yine şunu söylüyorum. Allah'tan ki insanları 40-45 yaş civarında hekime gitmeye yönelten fizyolojik bir durum var. Yakını görememeye başlıyoruz. Yakın uyumumuz bozuluyor.
Evet.
Allah'tan ki böyle bir şey var. Yakaladığımız hastaların çok büyük çoğunluğu bize sadece basit bir yakın gözlük muayenesi için gelen ve o sırada bizim rutin muayene sırasında tespit ettiğimiz hastalar.
Evet. Tabii. Tabii.
bayağı enteresan.
Evet.
Peki ilaç, cerrahi ve lazer farklı
Tabii çok mühim.
Hı hı.
farklı tedavi yöntemleri var. Bu gelişimiyle mi alakalı? Yani bu rahatsızlığın başındayken ilaç tedavisi biraz daha ilerleyince işte cerrahi, sonra lazer falan sırayla.
Biraz doğru bir tespit. Şöyle planlıyoruz. Şimdi genelde ilk yaklaşımımız medikal tedavi. Bu konuda birçok seçeneğimiz var. Birçok yeni ajanlar var, yeni ilaçlar var. Bu ilaçlarla yaklaşık hastaların %75'ini kontrol altına alabiliyoruz. Ama tabii ilaç başlamak, ilacın sürekliliği gerektiği için, yani yaşam boyu hastanın bu ilacı kullanması gerektiği için bir takım uyum sorunları da getiriyor. Kişinin sosyoekonomik durumuna göre, kişinin bu olayı önemseyip önemsemediğine bağlı olarak bir takım uyum sorunları, ilaç kullanım uyum sorunları getiriyor. Eğer hasta düzenli ilacını kullanıyorsa, dediğim gibi %70-75 hastaları ilaçla kontrol altına alabiliyoruz.
Eğer ilaçla kontrol altına alamıyorsak o zaman önümüzde iki seçenek var. Ya doğrudan cerrahi girişim uygulayabiliyoruz veya bir ara basamak olarak lazer tedavisi uygulayabiliyoruz. Fakat lazer tedavisiyle ilgili benim kişisel görüşüm çok sürekliliği olan bir tedavi değil. Yaptığımız bütün lazer girişimlerinin etkilerinin yaklaşık 10 yılda geri döndüğünü görüyoruz. Dolayısıyla lazer tedavisi bir zaman kazandırıyor bize belki ama ben şahsen ikinci basamak olarak kullanmıyorum. İlaçla tedavi edemediğimiz hastalarda en radikal ve en doğru çözüm cerrahi tedavidir.
Kesin çözüm gibi aslında.
Evet.
Ama önce bir diğer şeyleri de deniyorsunuz, alternatifleri.
Evet, önce ilaç tedavisini mutlaka deniyoruz tabii.
Peki sonra tedavi oldu. Sonuçta siz olumlu gördünüz, tedaviye cevap verdi. Ama bir süre sonra tekrarlama ihtimali var mıdır bu rahatsızlığın?
Şimdi ilaç tedavisindeki en önemli sorun bu değindiğiniz sorun. Çünkü birincisi ilaçların ilk başlandığındaki etkisiyle yıllar süren kullanımla ortaya çıkan etkisi arasında taşifilaksi dediğimiz bir takım olaylar oluyor. Yani ilaç artık eskisi kadar reseptörleri o etki ettiği noktalara etki etmeyebiliyor. Dolayısıyla ilk kullandığımız başlangıçtaki ilaçları zaman zaman değiştirmek, zaman zaman ek ilaç kullanmak gerekebiliyor. O yüzden ilaç tedavisi kullanırken de hastanın sürekli yakın takip altında olması gerekiyor.
Alışkan.
Onun için ilaç tedavisinin en önemli problemi bu. Taşifilaksi, yani ilaca bir nevi bağışıklık kazanılması. Bunun çaresi dediğim gibi ilaçları değiştirip, ara verip bir başka ilaca geçip sonra tekrar o ilaca dönmek filan mümkün olabilir. Ama eğer bütün bunlar